Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuşçu Gönen kanalına çekiyoruz. Bugün size çok büyük bir sürprizim var. Allah. Ama hemen kümesimize girelim. Hayvanlar dışarıda yağmur yağıyor. Maşallah. Maşallah arkadaşlar, bakın hepsi yumurtaya yatıyor maşallah. Bunlar da mı yumurtladı şeşler?
Yok. Şeşler yumurtlamamış.
Gel gel. Maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar. Kuşlarımızın maşallahı var. Yumurtalar.
Aynı eski halinde.
Aha yavrumuz da. Aha öbür yavrumuz. Ya öbür yavrumuzu kaybettik. Maalesef. Çık bakalım. Maviş arkadaşlar. Şşt. Bugün çok mutlu. Maviş. Niye mutlu diye soracak olursanız. Dün akşam bağladık. Kaçıyor, sürekli kaçıyor. Dört kez şu duvardan atladı yan taraftan. Şurada bizim bir aralık var. Oradan çıkıyor. Hemen bizim buradan kapının önüne geliyor. Köpeklerle oynuyor. Ve size sürprizimizi göstereyim. Tavuklarımız geldi. Evet. Tavuklarımız geldi. Bakın mavişi görüyorsunuz. Çık. Aa, bunlar şeyler mi şey yapmışlar ya. Bakın arkadaşlar. İki horoz, üç tavuk. Tavuklarımız şunlar. Bunlar yumurta tavuğu. Siz tavuğu niye almadın diye soracak olursanız burayı yapınca alacağız. Şşt. Bakın.
Maşallah.
Daha dün geldi. Şunların ikisi de horoz. Bakın. Yumurta var mı?
Bakalım. Yok yumurta.
Bunu geri çakacağız. Bakın. Horozlarımıza. İki horoz, üç tavuk bize yeter. Ama maviş bunları rahat bırakır mı? Bakın. Bunlar yumurta tavuğu. Bunlar paçalı horoz bir de arkadaşlar. Bunlar paçalı. Bugünlük böyle bir video oldu arkadaşlar. Herkes görüşürüz. Yarın yağmur yağmazsa salacağız. Yani yavaş yavaş salacağız. O zaman size daha net gösteririm. Herkese görüşürüz.